Herkese merhabalar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'de Metro Royale modundayız. Arkadaşlar biliyorsunuz Metro Royale modu yeni çıktı. Ve de bu modda oyun çok garip arkadaşlar. Ben modu daha yeni yeni anlıyorum. Şöyle e, mühimmatlarımız var. Mühimmatlarından kendimiz belirlediğimiz silahları alıyoruz. Ve de bu silahlarla savaşıyoruz. E, ben mesela şu anda A K M'yi aldım. A K M'yi daha yeni aldım. Burada iki tane daha silahım var. Bunlar zamanla bozulabiliyor. Savaşa girdiğinizde, aşağı indiğinizde bozulabiliyor, bir şey olabiliyor. Veya zırhlarınız da eskiyebiliyor. Bunları değiştiriyorsunuz veya satabiliyorsunuz. Ee, kara borsa dediğimiz bir olay var. Daha demin bir masa, mesela savaşa girdim ve burada savaşta aldıklarımı sattım buradan. Ee, şu anda mesela, e, bir şeyler de alabilirim. Bir tane silah da aldım. Şu anda envanterimdeki silahı satın aldım yeni. Şöyle gö-, göstereceğim size. Mühimmat. Şu silahı yeni aldım. Ne işe yarıyor bilmiyorum. Öğreneceğim bunu da. Hadi bakalım bir mücadeleye girelim. Şimdi arkadaşlar başlamak için geri sayım var. Geri sayımın geçmesini bekliyorum. Şu anda yanımda iki tane takım arkadaşım var. Bir kişi şu anda şey A F K. Yüksek ihtimal çıkarlar onları da. Oyunda arkadaşlar şöyle, e, belirli alanlarda sandıklar var. Sandıkların içinden hediyeler çıkıyor. Ve de bazı yerlerde böyle öldüreceğiniz insanlar oluyor. Onları öldürüp alıyorsunuz yine ödülleri. Şimdi başladı mesela şu anda. Aşağı inip hemen şehirdeki sandıkları toplamaya başlayacağız. Ve de yeraltı dünyasına da gireceğiz birazdan. Göreceksiniz zaten. Öncelikle şuradan mesela başlayalım. Evlerin içine bakalım sandıklar var mı? Sandık var bir tane. Açmaya başlıyorum. Siz açmaya başlarken başkası açamıyor. Ve şu anda benim yanıma aldığım keskin nişancı için bilye gerekiyormuş. Ben de o bilyeden yok. Mesela bunları alıyorsunuz arkadaşlar. Bunları sonra, e, satıyorsunuz. Sattığınız sayesinde para kazanıyorsunuz. Ve o parayla da başka değişik şeyler alıyorsunuz. Burada beş elli altı var. İşime yaramıyor. O açmaya başladı. Ben açamıyorum mesela şu anda. O yüzden buradan gidiyorum ben. Nereye doğru gidelim? Şu tarafa doğru gidelim. Şehrin içine doğru. Buradan şehre doğru ineceğiz, aşağıya doğru. Veya sağa doğru da gidebiliriz. Veya şu şehre gidebiliriz. Orayı işaretleyelim. Oraya gidelim. Buradan tek tek paketleri açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Ee, bu arada oyundan ayrılmak için iki tür, iki tür yol var. Ee, şu askeri bilmem neyi alalım. Bunu da alalım. Bizimkiler peki şu anda, e, sanırım benim gibi ilkeldeki ben gibi bilmiyorlar. Ben de bilmiyordum. Askeri su bilmem nesi, oyun kartları. Alalım bunu. Ben buradan oraya doğru gideceğim. Orada ne var bakacağım. Şehrin içine, yeraltı dünyasına gireceğim. Ee, önümüze herhangi bir şekilde biri çıkmadı şu anda. Ama çıkabilir. Geçen el mesela altı leş aldım. Çıkabiliyor birileri.
Ve de bu zaten oyunun eğlenceli olmasını sağlıyor. Şu anda yüz kırk tane mermim var. Mermim çok sıkıntılı bir mermi arkadaşlar. Ölmeden, bir şey olmadan çıkışa varmamız gerekiyor. Çıkışta bir kilometre ileride. Ee, veya sandıklardan şey çıkıyor arkadaşlar. Bir yine işaret fişeği gibi bir fişek çıkıyor. Helikoptere geliyor, sizi alıyor. Biri var mesela, aldım şu an, leş bir diyor. Ee, tava bir işime yaramıyor. Ha, bu arada tava fırlatma modu çıkmış diye bir şey duydum. Fırlat, aynen. Tava fırlatıyor. Allah'ım ya. Tava fırlatma modu nedir ya? Neyse. Hadi bakalım. Bunu denemek isterim bu arada, tava fırlatmayı. Hadi bakalım. Şimdi burada sandıkları açalım. Bizimkiler buraya gelmediler. Gelmesinler, sıkıntı yok. El çantası, askeri bilmem ne. Bunları alır satarız. Kaç para ediyordu, üstünde yazıyordu ya. Keşke baksam. Hiç fiyatlara bakmadım. Rastgele alıyorum şu anda. iki bin dört yüz, iki bin yüz. Aslında bunları almaya çok gerek yok da. Alalım ya, alır satarız. Şu an aldık mesela, sattık, bir silah almıştık. Aa, buna keşke tava atsaydık. Ne var bunda? Nakit sandığı hiçbir işe yaramıyor. Çok az. Hop hop hop. Şurada bir yerde. Dur. Ah be, ıskaladım. Neyse sen bir öl. Tavayı ıskaladım bu arada. Iskalamasaydım alacaktım da. Şuradan bir çökelim. Şunu bir alalım. Bir tane daha kullanalım. Geldi biri bu arada. Bunu da deneyeceğim. Ya gel buraya ha. Al illa öleceksin ya. <laughs> Sinirim bozuldu. Tavayı deneyemedim bir türlü. Al al, mermi lazım. Çok boşa kullandık. Şunu kullanalım. Bandajı saralım. Tamam, canım fullenir orada. Bırak bırak gerisini bırak. Ee, şimdi burada yere inme merkezi var mı? Abi mermiyi de bitirmek istemiyorum ya. Şu tava fırlatmayı bir daha deneyeceğim. Gel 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 gel.
Abi çok az hasar veriyor. Çok az hasar veriyor arkadaşlar. Tavsiye etmiyorum. Oğlum mermiyi bitirdim senin yüzünden ya. Sana ölmem ben herhalde. Şimdi şu kiti alalım. Allah razı olsun kit verdi. Şunu bir açalım bakalım. İçinden ne çıkacak? Umarım yedi altmış iki falan çıkar. Ne çıkacak? Teneke işlemci falan diyor. Şimdi şu kitin birini kullanalım. Ben hiç yanıma mermi bir şey almadım ya. Şu herifin cesedindeki silahı alacağım bu arada. Ama şu an bu silaha çok para verdim. Şöyle bunu envantere atabiliyor muyuz? Çantada yer kalmadı diyor. Bunu at. Bunu al. Bunu at. Bunu al. Bunu at. Bunu al. Bunu envantere almam lazım yoksa kaybederim arkadaşlar. Yani bir daha bir daha o silah çok para verdim bu silah. Kaybetmek istemiyorum. Tamam, buraya geldiğimize göre buradan gidebiliriz artık. Burada pek bir şey yok gibi ya. Boşuna durmayalım. Ne var burada? Askeri bilmem ne diyor. Şu bir alttaki bölüme gidelim bakalım ne var. Hadi bakalım. Çok heyecanlandım ben bu modda açıkçası. Çünkü hoşuma gitti yani. Ee, Metro, Metro Royale modu güzelmiş yani. Yeraltı dünyasına inemedik bir türlü ya. Şimdi şuradan şöyle hop. Çık bakalım, mermi al, mermi al. Mermi her şey şu an bizim için. Ne var askeri bilmem ne diyor. Çok sıkıntı değil, lazım değil o kadar şeyler bize. Hmm, yer altına iniş noktası varmış arkadaşlar ileride. Oraya gidelim bakalım, bir yer altına inelim bakalım. Yer altında ne var? Size de göstermiş olayım. Kartpostal diyor. Tam gerek yok. Çok ucuz şeyler bunlar. Bunları satıp satsam ne olacak yani? Şuraya gidip şuradan aşağı inelim. Öbür taraftan çıkalım. <laughs> Yardım diyor. Neyin yardımına lazım sana? Herif bu oyunda bile yardım istiyor. Erkan nerede ki Erkan? Bir dakika, Erkan hangi numara? Erkan bir numara. Oo, bir numara. Giriş yerini bulamadım bu arada. Şimdi burada yalnız kalmak istemiyorum. Kararacak ortalık, karardı. Hmm. Çok güzel. Scope'u da almadık yanımıza.
Şimdi sür bakalım bunu. Oha çok iyi. Şunun bir sesini alalım. Çok hoşuma gitti bu arada. Şöyle bir de ses alalım. Şu. Çok bayıldım bu arada buna. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Etrafta hiç sandık bir şey de yok. Buna bilyen getiriyor götürüyor. Harbiden metro olmuş yani. Biri var, biri var, biri var. Bunu yukarı... Allah dur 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 dur, dur sakin. Konuşabiliriz. Ama sen ölmeyi tercih ettin. Abi. Yardım diyor adam hala ya. Biz buradan oraya ta senin yanına mı geleceğiz? Bandaj, sargı bezi falan. Mermi çıkarsa mermiyi alalım. Gerisini boş verelim ya. Sandıkları aç bakalım. Pahalı bir şey bulursam alacağım. Diğer adam çıktı, adam benden yardım istiyor. <laughs> El çantası. Bunlar ucuz şeyler. Hiç gerek yok. Yer kaplatmaya. Tahliye olmak istiyorum mesela şu anda. Topladık arkadaşlar mesela burada bayağı şey. Şu an mesela burada ne var? Kit vardır büyük ihtimalle. Aynen burada kit çıkıyor mesela. İçinde H diyor. Kit var. Neler çıktı işte bak. Enerji içeceği falan filan. Bu da onu temsil ediyor. Şimdi buradan şuna bir daha binelim. Sür. Hadi bakalım. Hadi faytoncu hadi. Şurada R modu mu bu ne? Ha tam tersi. Oğlum bu ne? Yolun sonuna geldik. Çıkış yok mu buradan? Çıkabiliyoruz mu? Ha var. Bir an aklım gitti var ya, geri döneceğim diye. Tam çıkalım buradan. Tahliye bölgesine gidebiliriz artık arkadaşlar. Ee, tahliye olmak istiyoruz. Aa, çıkmıyor musun cidden? Baga mı gireceksin?
You say I make you nervous, a tragedy.
Hmm.
I'm a beautiful disaster, a reckoning.
Tahliye şurada var, şurada var.
You wonder how I got this way.
En yakın tahliye bölgesi altı yüz metre sonra. yedi yüz doksan bir.
You think I'm someone to be saved, someone to clean up and tame.
Şuradaki tahliye bölgesine gidebiliriz. Bu arada şurada bir fight var. Hayırdır?
Oh, some things never change, never change.
Ha, bizim adam orada.
Gel gel bizim adam gel.
Pretty on your arm,
Şimdi arkadaşlar ben tahliye bölgesine gidip geliyorum hemen. Bakın ya ejderha falan var.
the same.
Ne yapıyor bu ejderha şimdi? Ben burada ortada, ortadayım, bir şey yapıyor mu? Zarar veriyor mu acaba?
The things I've had to face got you crying on your knees in pain.
Çok merak ettim.
Oh, some things never change.
Ejderha var.
Oh, you break your back to make me feel again.
Aha. Bu arada kanat sesleri falan geliyor. Acayip bir şey.
Suffocate to breathe again.
Koş bakalım. Aha, şurada bir gaz var.
Lose your mind.
O çıkışın gazı mı? Aynen.
Some things never
Nerede ejderha?
change.
Kayboldu.
Redemption ever came.
<laughs> Çok hoş olmuş yalnız ya.
Stopped asking for forgiveness, 'cause you should know.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere buraya geldim. Ve buradan geri diyorum. Geri dönüşümü gerçekleştiriyor buradan. Hadi bakalım. bir sıfır bitti.
Myself by turning into stone.
Şimdi geri dönmüş olduk arkadaşlar. Lobiye dön diyorum. Ve de lobiye dönüyor artık. Bu eşyaları topladık ya. İzleyin şimdi bu eşyaları satacağız. Dön lobiye.
They say I should feel guilty and change
Lobiye dönmesini bekliyorum. Tamam.
bodies.
Şimdi mühimmat diyorum. Burada malzemeler var. Buradan bakın kara borsaya gidiyorum. Sat diyorum.
So delicate and so mundane.
Şimdi sırt çantasında şu var, şu var. Şu var, şu var, şu var. Bu da var, bu da var. Bu da var. Hepsini işaretliyorum. Şunu da satalım. Sat diyorum. Bunların hepsi yirmi beş bin para veriyormuş bana. Verdim ve yirmi beş bin param oldu artık. Sonrasında kara borsa deyip buradan parçalar falan alabilirim. Şunu alalım mesela. Silahımıza takarız. Bunu alalım. Silahımıza takacağız bunları mesela şimdi. Şöyle mühimmat. Şuradan bunu al, buna tak. Şunu al, şuna tak. Bir dakika, bu neymiş? Senete miymiş? Peki kullanılamadı mı? Ha, hafif makineli. Tamam, buna takalım. Şöyle şuna. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. O ona da kullanılmıyor. Tamam. Kullanırız ya. Kullanacak parça buluruz illa biz. Evet arkadaşlar, güzel bir video oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer daha fazla P U B G Mobile videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Bay bay.